5 Eylül Cuma tarihinden itibaren BİM marketlerde satışı başlayan mutfak eşyaları. Sahan 20 cm 209 lira, tava 26 cm 289 lira, 4 çekmeceli komodin 529 lira, dikdörtgen saklama kabı 830 ml 19 lira, cam kase 139 lira, Paşabahçe dondurmalık ikili 240 cc 155 lira, kahve yanı bardağı üçlü 89 lira, çay seti 12 parça 6 kişilik 299 lira, renkli çerezlik üçlü 360 cc 199 lira, yapışkanlı duvar karosu 289 lira, 7 parça çerezlik 279 lira, çelik sefer tası 309 lira, tek fiyat mutfak ürünleri 22 lira, karnıyarık tenceresi 26 cm 439 lira, sütlük 14 cm 189 lira, krep tava 26 cm 229 lira. Rendeli saklama kabı 199 lira, cam kapaklı kavanoz 750 cc 79 lira, soğan patates saklama kabı 12 litre 179 lira, dikdörtgen erzak saklama kabı 1600 ml 29 lira, mottolu matara 119 lira, cam kapaklı kavanoz 500 cc 69 lira, salata tabağı 125 lira, kedi figürlü kupa 260 cc 209 lira, ahşap standlı yağlık seti ikili 500 cc 165 lira, rakle dekorlu meşrubat bardağı 570 cc 55 lira, cam ayaklı salata kasesi 199 lira.